Arkadaşlar merhaba, bugün Minecraft'ın 3. bölümü. Niye her zaman yeni dünyaya başlıyorum biliyor musunuz? Beyni olmayan bir kişi, yani beyni olmayan ben, unutmuşum 3. bölümü, yok 2. bölümü, evet yanlış söylemişim, pardon. 2. bölümü çekeceğimi unutmuşum ki ve silmişim. Niye sildiğimi hemen size söyleyeyim. Nulls Brawl diye bir oyun var. Yani çoğunuz bilirsiniz. Ben ona güncelleme gelmiş. Onu güncelleyecektim. Ama sonra ne oldu tahmin edin. Bu tablette yer kalmamış. Ben de dedim ne gerek var bu oyuna. Sonra hatırladım ki ben video çekiyorum. Sonra geri yükledim işte. Şimdi karşınızdayım. Şunları topladım. Şu evi yakacağım şimdi. <laughs> Sonra demir golemi kestim. Neyse odunları topladım. Neyse odunları toplayayım da şu demir golemi keseyim lan. Demir golem de tam gözümün önünde belirdi. Neyse 8 tane yeter. Hop hemen bir tane şöyle. Sonra çubuklar 20 tane. Bana 20 tane çok geliyor yani. O yüzden 20 benim için tam oluyor. Şu, şu, şu. Tamam. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Tam buğdayları da çevirelim. Şu nasıldı ya? İki kere dokununca mı oluyor? Ne oluyor? Şunu. Heh. Şöyle biraz daha ekle. Tamam. 32 olsun. Ha, 30. Tam 30 tamam. Oo.
30 tane ekmek oyunun sonuna kadar yeter. Tabi oyunun sonuna gelebilecek miyiz bir de ona bağlı. Yani demirci mi la bu? Yani ona bağlı yani. İnşallah bitiririm. Ya gittiğim hiçbir köyde demirci olmuyor ya. Ama kim var? Demir golem var. Biraz cahilce bir şey biliyorum ama. Yani boş ver. Ya köyü koruduğu da yok zaten. Burada bir şey yok. Neyse. Şuradan taşları da alayım. Tık. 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 Oldu 4. Tık. Tık. 6 oldu. Bize 11 tane lazım. Bir kazma bir de fırın. Onu kırmayacağız, onunla yapılmıyor. Abi senin evde neymiş be? Eski eski püskü bir şey. Söyle goleme yaptırsın. Yaptırmazlarsa da ne yaparlar? Öldürür işte ya senin işin. Bu kadar golemin var. Merhaba. Evini yıktığım için özür dilerim. Köylü. Bir tane kazma, bir tane fırın. Hop yap. Güzel. Nice. Benim ne bakıyorsun kardeş? Ada. Demir golem de tam buradaymış. Tam üstüne bastın demir golem. Ana niye vurmuyor mu? <laughs> Hayatta bazen herkes üzgün olabilir yani. İnsanlık hali. <laughs> Değil mi? Yani olabilir bazen öyle şeyler. Hayatta herkes her zaman mutlu olamaz. Lan crafting'i koyacaktım ben malım. Bir tane balta. Bir tane de şey yapacağım. Neydi o? Kalkan kalkan. Hop kalkan. Kalkan benim ne işime yarayacak ki? Barışçıl moddayım. Kolaya alayım o zaman. Sizin için alırım ben kolaya. Düt düt dürürürürüt düt dürürürü. Şunu kırıyorum. Ya da ilk önce kolayı alayım. Bir saniye şuradan. Barışçıl moddaymışım lan. Dünyayı korumadan önce fark etmemişim.
Neyse şimdi. Haha. Köylüce konuştum. Ne dedim biliyor musunuz? Goleminiz öldü. Dedim. <laughs> Köy olacak. <laughs> Baskın geliyor. Aha sıçtık. Baskın geliyor. Neredeydi yağmacı karakolu? Köylüler eve, direkt eve, direkt eve köylüler. Golemi kesmeyecektim. Oğlum yıkıcılarla beraber gelecekler ikinci şeyde bu arada. İkinci seviye baskındı. İyi ki ekmekleri yapmışım. Kılıcım da var. Kalkanım da var. Tamam. Hazırım. Neredeler oğlum? Keşke kötü kehanet almasaydım, orada gördüm. Buradasın biliyorum. Aha burada. Oha bayağı vuruyor. Kaç tane kaldı? Kaç tane kaldı? Kaç tane kaldı? Köylü köylü dur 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 köylü köylü. Arbaletini vermedi ya. Yakında canavar yok değil mi? Demir golemi kesmeyecektim ya. Dur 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 hemen çıkma dışarıya. Orada.
Köylüye gidiyor. Köylüye gidiyor. Sen kaç vuruyorsun ki zaten? Sen bir şey yapamazsın bana. Creeper patlıyor. Hayır, hayır, hayır. İki tane kalmış, sonra bir daha baskın başlayacak. Köylü gelmem lazımdı. Ama sen normal köylü müsün ya? Sen şeysin. Neyse. İki tane kalmış. Oğlum yıkıcılarla beraber gelmiyor muydu bunlar ya? Oğlum çalmayın şunu artık ya. Arkadaşlar bunlar yıkıcılarla gelmiyor muydu yoksa ikinci baskında mı geliyorlardı? Nerede şu ikisi ya? Üf, keseyim bir. Sonra köyün kahramanı başarımını kes. Buradalar. Buradalar, buradalar, buradalar. Burada bir yerdeler. Vallahi yeter ya. Çalmayın oğlum şunu. Çalmayın şunu. Çalmayın. Oğlum neredeler bunlar? Demir golemi çıkarayım da görün siz. Şerrolar. Demir golemleri hapsetmişler, deney yapıyorlar. Biliyorum ben bunların amacını. Hadi demir golem hadi. Savaş şunlarla hadi. Beraber savaşacağız demir golem. Sonra sizi de keseceğim. Yapacağım şey sadece demir almak. Hadi. Şimdi demir golemler savaşırsa çok kolay olur. Ama demir golem hiçbir şey yapmıyorsun. O yüzden ben kendim gideceğim. Ne oldu lan? Fantom öldü bir anda. Sen kralsın. Burada da köy var. Ve burada da köy var. Şu köye de gideyim bakayım, bir demirci var mı acaba? Siz savaşın, ben geleceğim.
Bakalım bakalım demirci var mı? İnşallah vardır ya. Gittim. Hiçbir köyde demirci bulamadım. Bu herhalde büyük bir köye benziyor. O yüzden demirci de olabilir yani. Bütün köyü araştıracağım. Ve burada da demir golem var biliyorum. Birinci köy. No. İkinci köy bulunamadı. Üçüncü köy yok. Bu da yok. Ben burayı hatırlıyorum lan. Ben burada ölmüştüm bir ara. Oğlum demirci hiç mi olmaz ya? Buranın yeri niye açık? Ben buraya gelmedim ki. Vallahi bilmem ama belki de gelmiş de olabilirim. Beni hatırlıyor musun? Demir golem. Demir golem, demir golem. <clears throat> Çok kızıyor abi ya. Gel sen gel. Buraya kadar gelemezsin zaten. Senin boyun uzamaz. Böyle böyle keseceğim. Kılıç da kırılacak ama. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Yeniden yaparız. Ne kadar çıktı? 5 tane çıktı. Çok güzel. Çok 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 güzel. Bir tane kılıç, bir tane de kova yapacağım. Çok güzel. Tamam. Bir şeyimiz eksik. Kazmamız. Onu da yaparsak çok güzel olacak. Bu köyde hiçbir şey yok ya. Oha. Ben bu köye gelebilirdim.
Bunda şey yok mu ya? Neyse. Oradaki demir golemleri de keseceğim. Bana yardım ettiler ama. Bir saniye. Balta kaç vuruyor? Kılıç daha fazla vuruyormuş. Demir golemin canı 30 değil mi? 5 vuruşta keseriz o zaman. Ya da değildir. Ya da daha fazla da olabilir, daha az da olabilir. Ya ben bilmem de. Şimdi ne yaptılar bunlar? Baskın bitti mi? Neyse ben yukarı çıkıyorum. Oy sancaklı. Şerro. <laughs> Sancağını ben çaldım. Giyebiliyor muyum? Neyse ben yukarı çıkıyorum. Diğer pillageri öldüreceğim. Alo, ne yapıyorsun lan? Ana, buradaki nerede lan? Ahahaha, 3 tane demir. Çok iyi. Tam da şey yapacaktım bu arada. Kazma. Hemen yapalım. Başka bir şey var mı? Mesela tecrübe puanı falan. Ok var. Bir tane daha ok var. Tamam, yeter bu kadar. Bir saniye, şimdi benim suyum yok. Ya, kovam var da suyum yok. Nasıl yapacağız o zaman? Bir tane sarmaşık alsam. Sonra da kılıç atsam. Ama sarmaşıklar aşağıdaki. Tahtam da yok, merdiven. Ay. Neyse atla geç ya. Bu arada çok acıktım. Diğer golemi de keseceğim, merak etme. Çok yanlış bir şey yaptım. İki tane lava pitinin arasından geçiş. Koyamadım.
İnşallah lava düşersin gerizekalı golem. Baksana oğlum şunun sana. Ama vuramaz değil mi? <laughs> Vurmasın yani şimdi de. Nereye geliyorsun lan? Bekle demir golem. Hah şimdi gel. Ben niye sana kılıç atamıyorum ya? Neyse geber. Ben merdiven yapabiliyormuşum, orada düşmezdim. Neyse yap. Yap hadi yap yap. Belki clutch falan atarız. Diğer golemi de keseceğim. Golem. Golem, golem. Niye gelmiyorsun? Köye gidiyor. Tut tut tut. Aa, durdu, çok güzel. Anin anin hatta pustik. Elle keseceğim lan. <laughs> Oldu 8. Bir tane chest plate olur da. Ağzıma edecekler, dur. Şu chest plate yapayım. Tamam. Şimdi iyiyim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Baskın yaptılar. Yaptılar da yaptılar. Bunun şimdi bu dünyada oynayacağım. Bayağı iyi olacak. O yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.